Aileler bu konuda adım atıyor, artık oğlan tarafı kız tarafında geliniyor, sohbet ediliyor, konuşmalar yapılıyor. Söz bir noktadan sonra Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı istemeye geldik deniyor. Kız tarafı ne diyor? Bunu önceden midir, orada mıdır bilmem ama bunu genelde derler. İlk sorulan soru nedir? Oğlan ne iş yapıyor? Budur. Yaşadığımız dünya, yaşadığımız şartlar belli. Bu soruyu sormanın bir mahsuru yok. Ama ilk soru bu mu olmalı, onun üzerinde durulması gerekir. Bilmem siz hiç gördünüz mü? Ben öyle bir kız babası görsem ellerinden öpeceğim. Şöyle ilk sorusu, oğlum sen 20-25 yaşına gelmişsin. Bugüne kadar Allah'ın dinine ne yaptın? Namaz niyaz zaten sorulmaz. Namazsız niyazsız Müslüman mı olur? Onlar sorulmaz. Asıl sorulması gereken şeyler bunlar. Evet, kaybettiğimizi biliyorum, ne halde olduğumuzu biliyorum ama bir hedef gösterme adına bunu söylüyorum. Ah keşke kız babalarımız onu sorsa. Sen şu yaşına kadar İslam için, bu din için, 1 milyar 700 milyon İslam ümmeti için, paramparça olmuş bu ümmet için ne yaptın, ne ürettin, ne ortaya koyduğunu bir sorsalar. Ondan sonra da diğerleri sorulsa. Ama ne yazık ki ilk sorulan soru budur. Eğer bu soruya da sevindirici bir cevap alınmazsa sonra dinde bahane edilir. Onlar sonrasından gelir arkasından. Ama ilk sorunun o diğeri olması noktasında sallallahu aleyhi ve sellemin bize tavsiyeleri var.